E, işe vakıf yani. Çünkü kulisler geliyor ve nereden çıktı? Şimdi soruyorum bir daha sana az önce. Mert Demir'le, hayır, Mert Demir'le Serenay ayrıldı mı?
E, Mert Demir'le Serenay'ın ayrılıp ayrılma, o sırada ayrılık kararı alırken yanlarında değildim.
Ayrıldı mı?
Ama şöyle, e, şimdi şöyle, eğer ayrılık haberi çıktığı vakit taraflardan haberi koymadan önce bir şey bekleriz.
Onun için demiyorum. Hayır, net. Evet, evet, evet.
Bir açıklama bekleriz değil mi Ali Rıza Bey?
Evet.
Hı hı.
Sevgilinizden ayrıldığınız zaman
Hı.
Evet.
Ali Rıza Bey'e sorarız. Bekle, cevap yok, bekle, cevap. Normalde böyle şeyler hemen yalanlanır.
Hı hı.
Hayır kesinlikle derler. <clears throat> Yok böyle bir durum derler ki daha önce dediler.
Hı hı.
Bu kez iki günden beri derin bir sessizlik var ve Mert Demir öyle önemli bir ödül gecesinde ödülünü almaya gitmedi.
Hı.
Serenay Sarıkaya da bu soruya cevap vermedi.
Şimdi efendim yani şöyle, evet ben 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 şu
Vermedi. Bundan da ayrılmış olma
Ve
e,
olasılıkları yüksek.
patronlar dünyasına da güveniriz.
evet şimdi ben
Ha, peki, tamam.
Bunlar üçü yan yana.
Peki.
işin şu yanındayım.
Peki.
E, ayrılabilirsiniz.
Tabii ki.
Tekrardan birleşebilirsiniz.
Barışabilirsiniz.
Ama bu ödülleri benim çok dikkatimi çeken halk verdi.
Hı.
Bu ödülleri herhangi bir jüri gelip de gel kardeşim sana verdim demiyor.